Herkese selamlar arkadaşlar. Dün sizlere kesmiş olduğum altmış iki çift pile pantolon bedenin bugün de arkadaş arka şeyini kesiyorum. Arkasını kesiyorum. Bakın arkayı nasıl yapmışız. Sizlere tarif ediyorum şimdi arkadaşlar. Arkayı görmüş olduğunuz şekilde düz ip olarak önü yerleştirdik arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra teker teker buraları çiziyoruz bakın. Burası basenimiz arkadaş. Burayı çizdim. Çizdikten sonra dizimi çizdim. Paça boyumu çizdim. Ve bunları ikişer ikişer yine çıkıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ikişer ikişer çıktım. Burası cebim buradan beş santim çıktım arkadaşlar. Burayı birleştirdim. Dizle paça boyumu birleştirdim. Burası adele arkadaşlar. Adelemizi böyle aldım. Daha sonra burayı düz bir şekilde aldım arkadaşlar. Bu normal bel ince olursa bu e, eğri de alabilirsiniz arkadaşlar. Bunları alabilirsiniz böyle. Bunları alabilirsiniz böyle. Belde incelik varsa arkadaşlar böyle bundan da alabilirsiniz. Dağılımını yapalım şimdi arkadaşlar. Dağılımını nasıl yaptık? Dağılımını aynı öne vermiş olduğum şekilde arkadaşlar aynı payları veriyorum bakın. Önü kaldırıyorum. Arka iki santim çıkmış olduğum yerden arkadaşlar mezuramı yine koyuyorum buradan. Basenimiz altmış iki. altmış ikinin yarısı otuz bir arkadaşlar. üç santim yine öne verdiğim gibi ilave ettim. Bakın otuz dört santim. otuz dört santimden buradan işaretini aldım arkadaşlar. Aldıktan sonra sizlere sürekli söylüyorum arkadaşlar. Burası standart on bir santim gelir arkadaşlar. Önümüzün toplamı kırk bir santim geliyor. Bakın arkadaşlar önümüzün toplamı kırk bir santim geliyor. kırk bir santimin e, arka önümüzden dört santim büyük oluyor arkadaşlar. kırk bire dört ilave ettiğimiz zaman arkamızın da arkadaşlar buradan ölçtüğümüz zaman kırk beş santim gelmesi gerekiyor. Bakın kırk beş santim geldi. Bu dağılımı da yaptım arkadaşlar. Dağılımı yaptıktan sonra kemerimizi nasıl ayarlıyoruz arkadaşlar? Kemerimizde bakın elli dört. elli dördün arkadaşlar yarısı yirmi yedi. dört santim dikiş payı veriyorum. otuz bir santim bakın. Buradan da otuz bir santim işaretini aldım. Bakın otuz bir santim. Burası da otuz bir santim. dört santimi nereden buluyoruz arkadaşlar? Bakın bir santim buradan dikişe gidecek. Buradan gitmiyor arkadaşlar. Bak çatımı pantolonun arka bite, bittikten sonra çatımını yaparken böyle geliyoruz arkadaşlar bakın. Çatım makine buradan geliyor bakın. Makine buradan geldiği için buradan dikiş payı gitmiyor. Direkt buradan vuruyoruz. Buradan bir santim gidiyor. üç santim de buradan arkadaşlar bakın.
Pens atmışız, ona veriyorum. dört santim. yirmi yediye dört ilave ettiğimiz zaman ne yapıyor? otuz bir santim yapıyor arkadaşlar. Bakın belimizi de böyle bulmuş olduk. otuz bir santim. Görmüş olduğunuz gibi. Burası otuz dört santim, burası otuz bir santim. Bunları arkadaşlar basenle belimizi böyle bu şekilde birleştiriyoruz. Çiziyoruz arkadaşlar. Çizdikten sonra da yine buraya dört santim, beş santim arkaya böyle pay veriyoruz arkadaşlar bakın. dört santim, beş santim arkaya böyle pay veriyoruz. Neden pay veriyoruz? Dar gelirse açalım diye pay veriyoruz arkadaşlar. Veya vatandaş pantolonu iki sene üç sene giydi, kilo aldı. Kemeri dar geliyor. Kemerini açtığımız zaman ne yapıyoruz? Pantolonu kurtarmış oluyoruz. Giyiyor arkadaşlar. Buranın anlam, anlatımı da tamam arkadaşlar. Kemer tamam. Basenin anlatımı tamam. Buraları görmüş olduğunuz şekilde aynı şekilde arkadaşlar ikişer ikişer dağılımını yaptık. Şimdi arkayı da kestiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? altmış iki beden pantolonumuzun önü arkası bitmiş oluyor. Buradan da bakın arkadaşlar arka cebi ayarlarken beş santim çıktım bakın. beş santim çıktım. Arka cebimin burası sekiz santim bakın arkadaşlar. Bu yan sekiz santim. Arka yedi santim. Arada bir fark bir santim oynuyor arkadaşlar bakın. yedi sekiz. Çift filota yapıyorum ben bunu. İstersen tek filota yapabilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi ben bunu kesimini yapıyorum. Güle güle seyredin arkadaşlar. altmış iki beden pantolonun kesimi de böylelikle tamamlamış oldu arkadaşlar. Buyurun. Bakın buraya arkaya boşluk yapmaması için çatı yaptım arkadaşlar. Pense bu görmüş olduğunuz gibi. Eğer boşluk yapmaması istiyorsanız pensleri arkadaşlar devamlı öyle çatı yapın. Veya katlayıp kesin. Boşluk olmaz o zaman arkadaşlar, bilginiz olsun. altmış iki beden pantolonumuz da bu. Çıtlar atmayı unutmuyorsunuz. Kesinlikle çıtlar atıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altmış iki beden pantolonumuzu da bu şekilde bitirmiş oldum. Güle güle seyredin arkadaşlar. altmış iki beden pantolonumuzda arkası önü bu. Çıt atmayı unutmuyorsunuz. Hepiniz hoşça kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar.